Bu küçük minnak hoş bir ada. Ben ve arkadaşım Patu bu ıssız adada yüz gün boyunca hayatta kalacağız. Tabii ki hiçbir yemek, hiçbir alet ve yeterli kaynak olmadan. Bakalım bu iki kişilik macerada neler yaşayacağız. Ben direkt odun kazarak başlıyorum. İlk hedefimiz ne bu arada?
Hedefimiz güzel bir base yapsak, burayı da yaşanabilir bir alana çevirsek yeterli bence. Bir de köylü alırsak süper olur.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ağaçları kırmaca kardeşim.
Sen gizli bir şey yapıyorsun orada. Aa, çiçek var lan.
O çiçeği kemik tozuyla çoğaltacağız. Daha çok kırmızı boya.
O zaman bu bir yerde dursun.
Bu arada bir tane de bir tane de koyunumuz var bu arada. Çok önemli bir olay bu.
Bunu öldürek mi?
Öldürme sakın. Onunla yatak yapacağız. Bak sen ne yap biliyor musun? Tohumları kır. Bir de şu odunları al. Hiç çıkmadı mı? Bir tane lazım en az.
Ya bence ne yapalım biliyor musun? Bak önce şu base'i adam akıllı birinci katmana kadar kazalım.
Heh,
Ondan sonra güzel bir maden yapalım. Odun geliştirelim. Yatak yapalım. Ondan sonra da gelişmeye devam edelim. Set falan yaparız.
aynen öyle.
Ben direkt şuradan başlıyorum ya amele gibi.
Etrafı düzenlemeye başla o zaman, adayı birinci katmana indirmeye başla. Ben taşları halledeyim. Bize direkt mob trap lazım çünkü bir tane.
Direkt mob trap'i yapacağız mı?
Direkt değil. Ben şu an taş topluyorum yine de depo olsun.
Oğlum parmaklarım yoruldu lan. Biraz da sen yardım et.
Lan yürü git, daha yeni başladın.
Oğlum parmaklarım acıyor ya. Millet de abone olmuyor. Parmakları bir tane tuşa basacak. Niye abone olmuyoruz arkadaşlar?
Ne ne ne. Bir tane abonelik, bir tane beğeni, bir tane yorum. Bir de bir tane hype. Çok <laughs> zor şeyler değil.
Çok zor değil evet.
elli beş tane taş kırdım ya. Tahta kazma patladı. Oha oğlum, odun büyümüş tekrardan ağaç. Oh, kömürleri de çök.
Demir buldun mu?
Sıfır. Ben biraz daha madene gireyim.
Makas yapmamız lazım.
Sen sen adanın üst işleriyle ilgilen. Sana tüm malzemelerimi veriyorum. Ben mağaraya gireyim.
Sen mağarada takıl ya.
Lan bana bir tane meşale ver de.
Dur yapıp vereyim.
Meşale lazım.
Al. Dört tane verdim ama olsun.
Olsun, yeterli. Toprak var burada. Toprak lazım bize. Lazım olacak ya illa.
Toprak lazım ya tabii.
Şunu kırayım.
Adayı falan genişleteceğiz adayı. Kum da var, çok güzel.
Bu küçük oyuna da bir tane çitli bir yer yapalım ya. Zaten tek başına yazık.
O kaçmaz ya, o bizde. Onun arkadaşı biziz oğlum. Nereye kaçacak?
Ondan et, süt falan filan. Ben biraz çakıl farmlıyorum. Sen biliyor musun bu toprak çoğaltma muhabbetini?
Çakıl evet. Yapılıyor.
O yüzden çakıl topluyorum ben. Yani bize çakmak da lazım olacak. İlerleyen zamanlarda Nether'a falan gideceğiz.
Oğlum şurada bir şey var lan. Aa, gemi var. Gemiye gidelim mi?
Sen git gel istersen, ben buradaki çakılları halledeyim. Aynı şeyi bir anda yapmayalım.
Tamam öyle yapalım. Hop bir tane gemi ver bakayım bana. Gemi mi?
Adam gemi yaptı adam ya.
Tekne lan bu. <laughs> Gemim var lan, hayırdır. Aa, yemek olarak yosun yiyebiliriz lan.
Harbiden ha. Sen biraz yosun farmla o zaman.
Ben yosun da alacağım. Ama önce gemiye gitmem gerekiyor. Aa, şeker kamışı var lan. Tamam bunu da aldım.
Oo, bu da işe yarar ha.
Şuraya koy desem.
Mağarası buldum ben de.
Su mağarası mı?
Evet, su mağarası var.
Demir falan çıkıyor mu? Bu arada ben demir buldum.
Kaç tane?
dokuz tane demir çıktı. Şeyden, gemiden. Bir de bunun altında bir şey vardı ya.
Hiçbir şey bulamadım ben.
Değil mi?
Evet evet. Onun altında harita olması lazım. Lan full su mağarası her yer ya. Neyse ki kaplumbağa aldığım için nefes alabiliyorum suyun altında, sıkıntı yok.
Ben de alabiliyorum. Ben de aksolotum. İki tane balık. Adada kaldık. Bu arada gece oluyor. Eğer demir bulabildiysen hemen makas yapalım.
Evet, bir yatak lazım. Yok sende var dedin ya oğlum. Bende hiç yok.
O zaman ben yapayım. Oğlum çok güzel gün batımı ha. Sen tabii emekçisin.
Ben bir mağara buldum bu arada.
<laughs> Mağaralarda takılıyorsun.
Creeper'la kapışıyorum.
Oğlum creeper patladı.
Ha, aşağımızda.
İyi misin?
O sen nasıl duydun oğlum onu? Ya iyiyim iyiyim.
Bana sesi geldi.
Yuh, o nasıl bir kulak?
Oğlum biz hayırdır lan.
Senin kulağın fil kulağı mı lan yoksa?
<laughs> Bu arada hardcore'dayız ve ölürsek gebereceğiz. Bunu biliyorsun değil mi?
Aynen öyle. O yüzden sıkıntı yok. Ben sana videodan sonra bir hardcore hardcore dünyamı göstereyim ben sana ya.
Sıkıntı var. Nasıl sıkıntı yok?
Devam et. Ben on iki demir buldum. İkimize de bir set çıkaracak kadar bulayım, döneceğim.
Ulan koyun çok garip duruyor ya. Makasla kestim ya yünlerini. Cıbıllak oldu.
Hı. Yazık lan. Düşün, bir coin olarak hayata geliyorsun. Seni CanSwitch orada kırpıyor. Bitti hayatın. <laughs> Fazla yaşayamıyorsun.
Vallahi bir aksolotun koyun kırpması garip ya. Sen de maden kazıyorsun. Kaplumbağa maden yapar mı?
Var tabii.
Sen nerenin kaplumbağasısın? Bağcılar falan mı?
Ben nereye? Ben dönüyorum ya. Full su mağarası burası. Kapı falan yapmam lazım. Yoksa yapamam burada madem.
Dostum burası çok fazla oldu. Bir dakika. Hemen seni kırpalım. Evet, iki tane beyaz yünümüz var. Sana da bir tane gelirse yapacağız. Bir tane daha gelirse.
İyi, ben birazcık kürek mürek yapayım da. Abi bizde fırın da yok lan daha. O zaman fırınımız hayırlı olsun. Demirleri de attım.
Al bak, burada da yedi demir var. Demir parçası da var. Sen bunlarla bir şey yaparsın ya.
Ben bize birer tane direkt şey yapayım, kalkan. Savunma önemli.
Aa yosun. Oğlum yosun toplayacaktım, unuttum bak. B on iki kim tuttu?
Sen yosun topla. Ben de burayı bir şey yapayım. Kazıyım.
Aa şurada ne var lan?
Nere ora?
Gelsene bir şuraya. Yanıma gel. Neredesin ki?
Adayı kırpıyorum dostum.
Önündeyim önündeyim. Bak gel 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 gel. Burada bir şey var.
Açlıktan öleceğim. Ne o? Oha, o ne lan?
Burada chest olabilir bu arada. Bakmak lazım. Ama ben öleceğim.
Boğuluyorum lan. Ulan beni tuzak olarak yolladın oraya öleyim diye. Ama ölmedim bak.
<laughs>
Aha, elma çıktı lan bir tane. Ben yiyorum bunu. Açlıktan öleceğim yoksa.
Yosun yeriz zaten ya.
Kalkan kalkan. Bu kalkanı tut.
Onu ben bir tutayım.
Lan demirleri niye cukkaladın oğlum?
<laughs> Oğlum çok garip düşün görünüyor ya.
İkimize zırh yapacaktım.
Demirlerimi cukkaladım. Al bakayım demirlerini.
on iki.
Sana bir göğüslük çekelim o zaman. Sana bunu. Oğlum niye kaçıyorsun lan? Oha yatağa bak.
Oğlum yemek yapmamız lazım.
O zaman sen benim eşyaları al bir. Sen bu adayı bir düzene sok. Ben gideyim birazcık balık avlayayım. Al bunları. Sana lazım olur bunlar illa.
Chest yapsana. Oğlum bir tane chest yapamıyor mu?
Oğlum senin önünde bir.
<laughs> Her şeyi bana attı gidiyor adam.
Maalesef. Balık avlayacağım bayağı bir. otuz kırk tane avlayıp geleceğim. Açlığa son.
Adayı düzenleyip biraz daha geliştirdik. Burası uzun sürdüğü için birazcık hızlandırdım. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Oğlum bunun yünleriyle başka ne yapabiliriz biz?
Ha, halı malı yaparsın en fazla. Aa, ha- ev için güzel olur ha halı.
He, halı yaparız.
Ben zemini direkt taştan toprağa çeviriyorum. Sonra güzel bir tarafa doğru açılıp bir ev yapalım ya.
Tamam. Bir de burayı birazcık genişletmek lazım şu taraflardan, bir de şu taraftan.
Ama şu taş görüntüsünü bir kaldıralım ilk önce bence.
Tamam sen onu yap, ben de buradan yol çekeyim.
Okey. Ora ne?
Oğlum.
Ne için yapıyorsun orayı?
Genişletiyorum işte.
Ha, genişletiyorsun direkt. Okey. Evi direkt bu adanın ortasına mı yapsak peki?
Yani zaten öyle. Bence en uygunu öyle olur yani.
Evet. Merkezde olsun ev. Denize yakın dört artı bir ev kiralık.
dört değil de buraya bir artı bir sığar herhalde.
Ben buraya dört artı bir kurarım.
bir artı sıfır oğlum, ne bir artı biri? Tuvaleti yok ki. Minecraft'ta tuvalet mi yapıyoruz?
<laughs> Gidip bir şey deme.
<laughs>
Cami tuvaletine gidiyorsun.
Lan cami tuvaleti ne alaka şimdi?
Tuvalet yokmuş.
Aa cami yapak mı lan?
Nereye yapmak işte?
Oğlum cami yapalım.
Aynen kardeşim. Cami yapalım.
Şey mü müminler de köylü olsun. <laughs> Oğlum çok iyi.
<laughs> yüz bin gün geçirmemiz lazım cami yapabilmek.
Tamam bir dahaki bölüm cami yapıyoruz. Var mısın?
Tamam lan bu videoya bin like gelsin, yapma, yapmazsak en adisi hadi.
Tamam arkadaşlar sizde.
Harbi gelir mi lan bin like? Söz <laughs> verdik de şimdi kocaman bir cami için.
Ne bileyim oğlum. Tamam ya bence şu an güzel. Bayağı genişlettik.
Çakıllar nerede lan? Ben sana bayağı çakıl vermiştim. Atsana çakılları.
Oğlum bendeymiş lan hepsi.
yedi taneli toprak. Gel şimdi sana güzel bir toprak çoğaltma hilesi göstereyim. TikTok hilesi bak. TikTok gerçek hayat hileler.
Ulan şurayı da genişletsem aslında var ya.
Oğlum sen niye bizim yataklarımızı yan yana yaptın lan?
Neden biz arkadaş değil miyiz? Ayıp değil mi?
Alo. Yatağımı uzaklaştır lan oradan.
İyi ben bu tarafa alıyorum kendi yatağımı. O zaman evler de ayrı olacak.
Ada ikiye bölünüyor. Yok yok evler aynı olsun. Evle uğraşamam ben.
Al sana iki, iki tane buğday vereyim, anlaşalım.
İki buğday çok dostum. Bir tane versen yeterli. Ben biraz toprak çoğaltıyorum burada.
Hmm, başka ne yapabiliriz ya? Ulan mob trap aslında.
Mob trap yapabiliriz bak.
Evet evet başladık mı ya ona?
İstersen ben mob trap yapayım, sen evi yap. İstersen tam tersini yapalım.
Aa evi ben yapacağım.
Okey evi sen yap. Al ben sana topraklara bütün her şeyimi vereyim. Ben bir tek taş alacağım çünkü.
Al sana da taş verdim biraz.
Öyle. O pişmiş somonlar da bana gelmiş lan, attım sana. Bir tane alayım, üçü senin olsun. Balıklarını al arkada.
Peki mob trap'i nereye yapalım? Var mı bir düşüncen?
Mob trap'ini önce bir yatalım da. Bak ne tarafa yapılabilir?
Hadi bir uyuyak da.
Tam arkamızda yok ya. Sol tarafa doğru bence şu geminin olduğu yer, bak işaret de koydum buraya.
Peki sen uyu.
O yüzden ola. Bak şu tarafa doğru yapabilirsin ya.
Bu tarafa doğru diyorsun.
Evet. Ulan aslında şurada uzak yer.
Lan direkt o odayı yapsak ya.
Bilmem. Olur mu?
Ama bizim adaya bağlı olsun ya. Bence burada olsun.
Sen nasıl istiyorsan öyle yap. Onu sana bırakıyorum. Önce bir şöyle yol çekmek lazım.
Ben sana bayağı toprak getirdim. Orası sende bak.
Ben burayı bayağı genişleteceğim ya.
Balık bu gördüm. dört beş tane. Bizim yemek kaynağımız bunlar. Gelin lan. Gel sana hediyem var.
Oo, oğlum kendini de yapsana.
<laughs> Benim kaskım var yeterli.
<laughs> Adam şapkayı taktı devam ediyor.
Lan ağaç büyüdü ha dibimde.
Evi tam şuraya yapayım mı? Tam buraya. Ya da tam tersi mi?
Gel sana burada yazacağım cevabını. Ya da buranın ismi ne olsun? Yarım ada kolonisi.
Buranın ismi Axolotiye. Ya da <laughs> Oo güzel güzel.
Yok, yarım ada kolonisi buranın ismi.
Yarımada kolonisi. Oğlum çok güzel isim lan. Helal lan sana. Beni şaşırttın.
Arkana boya attım. Sen de yaparsın bir şeyler oraya.
<laughs> Parlayan mürekkep. Oo.
Evin girişini yaparsın sen de.
Deneyeceğim bir şeyler.
Axolotl akvaryumu. Misali yani.
<laughs> Ulan ev nasıl yapılıyordu ya?
Minecraft köylü ev.
Oğlum ben ölüyormuşum lan. Açlığa bak.
Fırında yemek var beş tane. Bir tek taşım kaldı şaka maka. Adada taş bitti ya. Ben gidiyorum madene.
Ulan nasıl bir ev yapsak ya? bir, iki, üç. bir. Oo! Lanet olsun pislik, buraya gel. Buraya gel.
Yok sakin ol sakin ol sakin ol sakin ol. Oğlum ben de diyorum delik nerede bizim aşağı in. <laughs> Delik kapatmış.
<laughs> Kapattım oğlum ben orayı. Bak ne olsun biliyor musun? Böyle gelsin.
Bana bayağı bir ışık taşı meşale lazım. Işık taşı nereden çıktı? Onlar bir şey olmaz. Onlar dekorasyon. Dursun dursun.
<laughs> Onlar dekorasyon hayır ya. Abi yalnız bir sıkıntımız var.
Ney?
Tabelanı çeker misin buradan?
Ne o?
Tabelanı çek.
Ha. Yok çekmem dursun öyle.
Ulan bir tane gitsek. Neyse ya şu an iyi.
Kır direkt ya. Bizde demir var mıydı hiç? Fazladan.
Al iki tane al.
Eyvah.
Aa bir tane de şurada var. Şunu da sen kaynatma işi.
Bak şimdi bu ağaca ne yapacağım? Sen erimezsin demek ha.
<laughs> Orada bir tane ben kendi kendime bırak. Kendi kendime mi? Oha ne yapacağımı unuttum. Oğlum harbi benim B on ikim var ha. Ne yapacaktım lan ben?
B on iki olsaydı unutmazdın oğlum. Onu da unutmuşsun ya.
Aa çapa yapacaktım. B on iki olsa unuttuğumu da unuturdum değil mi?
Aynen öyle.
Bir sandık katalım artık ya.
Ekilecek başka bir şey var mı? Havuç olur. Patates olur.
Lan keşke olsa güzel olurdu.
O chest'ten çıksa güzel olurdu da çıkmadı ya.
Sen şu buğdayları ekseydin güzel olurdu şu anda. Bayağı bir buğdayımız olurdu. He.
İşte onları unutmuşum ya. Unutmasam bir.
Bu sene evi bitireceğim. Ben daha başlayamadım he mob trap'e.
Onu yaparız. Benim bir de ince cama ihtiyacım var.
Bize bayağı taş lazım.
Bu arada taş var. Dı. Bir dakika lan.
Ne kadar var? Ben hepsini aldım sandıklardan.
Bende bir altmış dörtlük kalmış.
Ama güzel, bayağı iyilik sağlayacak bize. Yemek sınırsız olacak direkt.
Oğlum ben decoration'cı mıyım ya? Gece oluyor. Gelmek ister misin buraya? Ama uyumak da lazım ama. Şimdi yaratıklar gelirse beni totemden ısırabilirler.
Daha çok taş lazım.
Bir de senin yatağın nerede oğlum?
Lan yatağımı da çalmış. Hırsız lan bu. Koyunla beraber mi uyuyacağız lan? Koyun koyunu uyuyacağız yani, anladın mı espriyi? Koyunu <laughs> öldü mü oğlum?
<laughs> Oğlum burada bak bak.
Neredesin düldül?
Bir dakika, koyunumuzun artık bir ismi var, farkında mısın?
<laughs> Evet düldül.
Oğlum creeper çıkmış.
Lan düldül. Mob trap verimli kardeşim, sıkıntı yok.
Yeah bro, barut çıktı.
Ama evet biraz uzun oynayabiliriz bugün.
Ulan odun yok.
Bir de şu düldüle bir çiftlik yaparız. Güzel olur.
Oo, düldüle çiftlik mükemmel olur bu arada. Ama ondan bir tane daha lazım bize.
Nasıl buluruz lan acaba onu?
Adayı genişletirsek spawn olur da. O da uzun sürer ya.
Hiç düşünmüyorum öyle olacağını.
Kumumuz var mı bizim?
Adanın altında bir oyuk oluşuyor. Dev bir oyuk.
Oğlum bu nasıl ağaç? Bu ağaca dokunmuyorum. Senin bunu görmen lazım.
Yakalım. Nerede?
Ağaç şeyinde. Bak ne güzel olmuş. Oğlum aslında evi şuraya yapmak lazım da.
Helal, ne kadar güzel.
Lan niye yakıyorsun?
Harbi fena olmuş.
<laughs> Ya ben güzel diyorum, adam yakıyor ya.
<laughs> Ben de yandım.
Hayır.
Lan Can. Lan çok konuşma bak, veririm evini ateşe lan.
Hayır. Hayır hayır hayır. Oğlum bak.
<laughs> Bir panik oldu.
<laughs> Bak. Kafana kapatırım taşı.
Benim elime böyle bir güç vermeyecektiniz. Şimdi tüm adayı yakacağım oğlum. Ben de Roma'yı yakarım lan o zaman. Ne anlatıyor ya?
Şimdi camlarımızı yaptık.
Dün de devam ediyordu da.
on altı tane camımız var.
Sen bir gel adanın altına bir gel. Şu delikten bir aşağıya.
Uy, adam çalışıyor. İşinin başında.
Buraya da belki bir şeyler yaparız.
Sana şöyle olur olur.
Aşağıya mağaraya böyle. Vagonla bir iniş. Sen hiç etrafta ejderha gördün mü?
Etrafta eş, ejderha ko-, gö-, etrafta ejderha görmedim.
Can. Görmedin değil mi?
Görmedim.
Çünkü işimizi iyi yapıyoruz oğlum. Biz ejderha avcıları.
<laughs> Biz ejderha avcıları.
Aynen öyle.
Peki bu hangi filmden replik?
Anlamazsın sen.
Nesin abi sen? Ejderha mısın?
Ben avcıyım avcı. Ejderha avcısı. Bak etrafta hiç ejderha var mı? Yok. Basit bu kadar.
Etrafta hiç köpek de yok mesela. Ben de köpek avcısı mıyım o zaman?
Tabii sen bunu istersen adlandırabilirsin yalan olarak ama değil yani.
Neydi lan buranın adı? Bir şey kolonisiydi.
It's real. Yarımada kolonisi. Ben mob trap'e başlıyorum kardeşim, tamam mı?
Ben de yardıma geleceğim, şu camları bitireyim. O kadar da kötü olmadı be.
Sen ne yap biliyor musun gelirken?
Ne yapayım?
Tuzak kapısı al altmış dörtlük. Tuzak kapısı lazım bize.
Onu ayarlayacağım.
Ben kaç, e, katman kaçtasın şu an? X altmış üç, yirmi üç. İki blok daha çıksam yeter ya. Senin bu ağaç sevdan bizi bitirdi biliyorsun değil mi?
Ağaç güzel şey ya. Hatta diğer adaya da ağaç dikiyorum. Hadi bakalım.
Lan yeter yeter. Diğer ada dediğin sen ora mıydı?
Lan oğlum bug'a girdim.
Oğlum sen şu bizim adayı biraz büyütsene toprakla. Çok kötü gözüküyor.
Nasıl kötü gözüküyor? Gayet güzel.
Oğlum tuzak kapısı getirmemişsin. Kamil.
Tuzak kapısı demedin ki bana.
Lan yürü git dedim ya altmış dört tane getir diye.
Dedin de şimdi demedin işte. Bende B on iki var zaten. Beni, benim beynimi çok zorlama abi.
B on iki yok. B on iki olsaydı B on iki one. Bunu söylemezdik, anladın mı?
Tamam anladık. Bu var ya bir tasarım harikası. Harikesi.
Lekesi.
Harikuladesi.
Uyusak mı lan? Akşam oluyor.
Gel uyuyak.
Ağaç olmuş. Ağaç adam can. Nereden akıtayım suyu?
<laughs> Ya akıt bir yerden işte.
Tamam, isminin olduğu yerde dur. Şu ağaç var ya, ağacın oradan akıtıyorum direkt. Başka yer yok. Zaten kocaman mob trap'teyiz.
Başka yer bulamadın mı?
Lan keşke. Ulan tuzak kapıları niye getirmiyorsun sen? iki üç sefer oldu ha.
Tamam tamam getiriyorum getiriyorum getiriyorum. Dur lan, ne yapıyorsun?
Manyak lan bu çocuk. Yünle çıkıyor falan.
Kapatma suyu, geleceğim şimdi. Bunları da galiba şöyle koyuyoruz. Aynen.
Desim, aynen. Karşılıklı koyacaksın öyle.
altı tane kaldı lan.
Yetmez dedim ben sana. Kaç stek almıştın?
Kaç stek almıştım? Yarı stek.
Yarım stek yetmez. Tam bir stek lazım.
Hemen geliyorum. Yandan da evi düzenliyorum ya. Ulan ne çalışkan adamım be.
Harbi sen fena çalıştın bu video.
Bir de şunu kestim mi galiba. Yine altmış dört tane falan olur. Hemen deneyelim.
Burası da bitmek üzere.
on iki tane oldu lan, ne alaka?
Lan benim üstümde yirmi dört tane meşe kütüğü var. Tamam yapma yaptıysan da. Yapacak bir şey yok, onları kullan bir yerde.
Valla. on iki tane var üstümde. Çok bir şey yapmadım.
Tamam daha yapmaya gerek yok, ben hallediyorum burayı. Diye biraz da katman yukarı çıkacağım. Oradan da burayı izlerken sen de görürsün slot geliyor mu gelmiyor mu söylersin. Ona göre ayarlamaları yaparız.
Tamam.
Bakalım ne kadar verimli olmuş lan. Çok merak ettim he. Eğer çıkmazsa ikimizin birlikte yukarı çıkması lazım. Olabilir. Çatısını biraz ışıklandırayım.
Ben bir de oraya bir crafting table yok şey sandık yapayım.
Sen yap, ben de biraz yukarı çıkayım buradan çakılla.
Aa, bizim huniye ihtiyacımız var. Neden söylemiyorsun?
Bunu boş ver şu anlık ya. Aa, şu suyu kapatayım da sonra çıkayım. Şu an gelmesi lazım yavaştan.
Ben şunu da alayım.
Ne gelecek dedin?
Mob gelecek mi yani? Bak bakalım.
Buraya bakıyorum şu an hiçbir şey yok. Bir de aydınlatsak mı burayı, ne yapsak?
İkimizin birlikte çıkması lazım galiba Can. Dur bakayım ben bir daha çıkayım. Biraz bekleyelim. Sen de orada bekle. Tamam.
Ben burada bekliyorum. Ulan diktiğim ağaçlar büyüyor ha.
Bekle, ben de birazcık çıktım.
Diktiğim ağaçlar büyüyor. Karşı adaya da taşınabiliriz.
Çok iyi. Belki burası bir test adasıdır falan filan misali. Nasıl gelmedi lan?
Lan suyu attın. <laughs> Salak. <laughs>
Tamam, diyor ki attım.
E ne yapacağım ben şimdi? Nasıl çıkacağım oraya?
Çakılla. Gel çakıl vereyim oğlum. Mal mal şeyler yapma ya.
Ben zoru seviyorum.
İyi uğraş duramam. <laughs> Ben çıktım bile.
Aa indi lan. Bir tane düştü.
Ne indi?
Galiba yani sesini duydum. Biraz daha yukarı çıkayım.
Düşmüş mü? Bak bakalım.
Evet düşmüş bir tane. İskelet düşmüş. Ulan şu toprak orada niye kaldı lan, ne oluyor?
Bir tane örümcek var ha içeride. Bir de bu.
Yavaş yavaş geliyorlar ya. Böyle A F K bırakmak lazım sanki burayı. Ben şu ağacı, ben şu ağacı büyüteceğim ya.
Okey şimdi bak bakalım.
Geliyorum.
Biraz A F K kaldık. Akşam da oldu temizinden.
Oo bayağı olmuş lan. Ben bunları kesiyorum.
Harbi mi diyorsun?
Ha.
Dalga mı geçiyorsun? Var mı cidden? Mob trap bozuk herhalde.
Gerçekten var. Oğlum bayağı var.
Çok iyi.
Baltam kırılacak neredeyse.
Oha oğlum abartma. Dur ben de geleyim lan o kadar varsa.
Vallahi çok var ve itemler hayvan gibi geliyor şu an.
Harbiden var lan.
Bak düşüyor.
Çok iyi oldu be. Bu mob trap harbi.
on dört tane kemiğimiz var. Oğlum bir dakika. Tarım.
Çok da doyduk be.
Sonunda doyduk, harbiden doyduk sonunda. Şu tarlayı ben bir geliştireyim mi?
Benim içimde ışık yok lan. Mob doğacak yani.
Kömürümüz var mı? Umarım vardır.
Var. kırk iki tane var fırının içinde yaptık ya. Odayı ben biraz ışıklandırayım yoksa öleceğiz gibi gözüküyor.
Şu an var ya ekmek falan hiçbir şey sıkıntı değil. Her şeyi yapabiliriz.
Harbiden güzel oldu ya da.
Vallahi billahi güzel oldu. Gel uyuyalım.
İki tane de creep. O creeper'lara bak lan. Geldim.
Lan orası benim yatağım.
O benim yatağım.
Kalk lan yatağımdan.
Çakal. Bura benim artık.
Yatağımı bana bırak. Üstüme çıkar mısın? Tacizci.
Oh be, sabah oldu oldu.
Lanet olsun adamım. Oğlum ada harbiden çok tatlı oldu ya. Düldül de var.
Ne yapıyor?
<laughs> Düldül oynuyor, ne yapsın? Buna huni yapmak lazım aslında. Onu da sonra yaparız.
Lan bana bakıyor çakal. Biz keser keser buranın içine atarız.
Şeker kamışımız da var. Oğlum şu an harbiden ada bayağı gelişti ha. Bir dahaki bölümde kesin bayağı büyütürüz burayı. Hatta bak diğerki bölümde ne yapalım biliyor musun?
Evet.
Adayı genişletelim. Hayvan gibi ev yapalım. Ve sonunda ne yapalım biliyor musun? Köylü.
Köylü ticareti. Evet. Evet dostum, doğru söylüyorsun.
Evet, köylü. Zombi köylüyü köylüye çevirmemiz gerekecek. Neyse onu da bir dahaki videoda artık. Değil mi? <laughs> O zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.
Bay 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 bay.